Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada? Yanımda erkek arkadaşım var. Bugün yine çok tatlı bir videoyla sizlerin karşısındayız. Kendim de bugün çok güzel buluyorum. Aynadan kendime de bakıyorum da.
Ben de vallahi kendimi çok yakışıklı hissediyorum.
Sen de keşke beni güzel bulsan hani.
Sen var ya. Sen ben zaten seni her dakika güzel buluyorum sevgilim.
Ben belki de bana iltifat etmen için böyle dedim.
Anlıyorum.
Bu kızlar var ya full fake. Barbie'ye film yapacağınıza gelin bu kıza yapın.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bugün fenomenleri saçlarından tahmin edeceğiz. Baktık fenomenleri her yerlerinden <laughs> tahmin etmişler. <laughs>
<laughs> Bir tek saç kalmış galiba.
Bir de
Bu video on bin like gelirse ben de fenomenleri g***lerinden tahmin edeceğim.
fenomenlerin g***ne mi baktın? Arkadaşlar bir tek saç kalmış, biz de saçlarından tahmin edelim dedik. Başlıyoruz tahmin etmeye, bakalım kim var.
Fenomenimiz geliyor.
Dur dur bir dur dur.
Bir dakika bir...
Kazanan mazanan söyle bir şeyler bana. Ben yoksa niye oynayayım bu videoda?
Aa.
Kaybedersem bin liranı alırım. Hiç de alamıyorum da neyse bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Dolar olmuş otuz lira falan, hala bin lira diyorsun.
He.
Eski ekonomide mi kaldı aklın?
He. Tam bin dolar ver o zaman.
Ben beş bin liraya oynarım.
Elim gitmiyor nasıl satayım. Ben yeniliyorum çünkü. Ben yenilirsem bin, sen yenilirsen beş bin ödeyeyim.
Neden, ben daha mı zenginim?
Aşkım video senin konu.
Tamam, ben kazanırsam sen bana iki bin lira ver. Ben kazanırsam sana bin lira ver.
Tamam ama ben de sana o parayla ben de sana harcayayım o parayı bak.
<laughs> Tamam. Dolandırdım bu arada, yine buna ayaküstü tamam dedi ama.
Ne oldu yine ya?
Neyse boşver.
üç, iki, bir.
Sefo.
Reynmen. Ne?
Son kararınız mı?
Reynmen'e benziyor.
Son kararım.
Sefo doğru cevap.
Seni yeneceğim, seni gasp edeceğim oğlum. Ne oldu, kızdın mı yenildin diye?
bir sıfır.
Yo. Bir sonraki fenomenimize geçiyoruz.
Fenomen.
Influencer, TikToker her neyse.
Geçtim.
üç, iki, bir.
Rayman. Rayman.
Rayman ki?
Rain Man.
Reynmen değildir bu.
<laughs> Rain Man. Evet.
Gerçekten mi?
Ben yeneceğim ya. Ben fan mıyım lan?
Çok eski bir fotoğraf mı acaba?
Evet, son kararınız mı?
Evet. Daha bir şey söylemedi ki.
Ben bir cevap vermedim buna.
Var mı?
Ben bir bakayım da.
Bir şey diyeceğim.
E sen niye söyledin?
Reynmen değil gibi. Söyledi, üç demeden söyledim bile ya.
üç dedi. Bu arada böyle,
Dedim mi?
O
böyle puan
Hayır
zaman şey yapalım.
o söyleyemez.
demedi.
Ben aldım puanı, öyle bir şey yok.
Evet.
Tamam zaten cevap
O zaman
Çak.
vermeyeceğim de.
bilmiyorum.
Ama bir karışıklık olmasın ya. Sen erken mi söyledin, o üç demedi mi?
Yo onu demiyor.
Yo, ben saydım da.
O sen niye söyledin diye sana kopya verdim anlamında söylüyor. İlk Tamam üç dediği an söylüyoruz.
O üç dediği ne söyle? Hemen atlama. Tamam.
O zaman bir hazır olma muhabbeti olsun, tamam mı?
Söyleyemeyen patlar.
Direkt söyleme.
Tamam, bir birkaç saniye bir bakalım bir de.
<laughs> Tamam geçiyorum, hazır mısın tatlışkom?
Tamam başlayalım.
Geçtim. Bu kim lan?
Okey misin?
Evet, okey.
üç, iki, bir.
Alper Rende.
Orkun. Orkun.
Alper.
Orkun doğru cevap.
Aa!
Oo, nasıl kazandım yine? Sana bir şey diyeyim mi?
Alper'e daha çok benziyor.
Alper dedin ya, aha dedim gitti.
Evet.
Hala Alper benim için.
Kanka kandırmıyorsun değil mi beni?
Dur lan bakayım. Doğru, Orkun.
Doğru mu?
Çok eski bir fotoğrafı bu arada.
<laughs> İyi bildim bildim. Kulaklarından tanıdım.
Arkadaşlar.
Nasıl eziyorum seni? Mutlu musun?
Ben ben çok bilmiyorum fenomenleri.
Nasılmış yenilmek?
Çünkü çok bakmıyorum o yüzden.
Bin lira cep.
Tamam. Ne devam? Devam arkadaşlar.
Hazır mısın? Geçeyim mi?
Kaybediyorum. Geç.
Bir, iki.
Başlayalım hadi. Ben bileyim artık.
Tamam hadi ben bir saniye susacağım. Allah. Bildim. Tamam. Ben buldum yani. Sen istediğin zaman başlayalım saymaya.
Kızı direkt tak diye hemen neyi buluyorsun? Nasıl buluyorsun?
Dur.
Örnek vereyim mi?
Dur.
Verme hiçbir şey kardeş.
YouTube videolarından örnek vereyim.
Dur durun.
Hayır bak, hayır hayır. Hayır lan. <laughs> Allah Allah.
Şey mi yoksa ya? Bir dakika bir dakika dur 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 dur.
Saysın mı?
Emin olmak istiyorum.
Estetik yaptırdı.
Ya sus ya.
Yakın zamanlarda.
Ha. Ha.
Gerçi üzerinden bayağı geçti.
Peki.
Oğlum öyle dedin, ben gitti şimdi aklımdaki. <laughs> Ben şimdi doğru bildiğimi de unuttum galiba.
Bir dakika.
Bir daha bir şey söyleme bak.
İki kişiye benzetiyorum. Ama estetik dediğine göre birisi yaptırdı, birisi yaptırmadı.
Saysın mı artık bir tane mama?
Bilmiyorum ama saymasın. Ben gerçekten arkadaşlar fenomen olduktan sonra fenomenlere bakmaya başladım. Yani normalde hiç ilgimi çekmiyorlardı, bakmıyordum falan. O yüzden birazcık fenomenler konusunda şeyim, bilmiyorum çoğunu. Biliyorum tabii ki ama hani bu kadar tanıyamam.
Ben niye tanıyorsam <laughs> ben fan mıyım?
Ben de ona takılıyorum. Sen niye tanıyorsun herkese?
Aa, yine bildim.
Ne? Tamam.
Hadi saysın.
Biliyor adam.
Hadi.
Tamam.
O zaman üç, iki, bir.
Meryem Can.
Meryem Can.
Doğru.
Ben daha önce
Açak.
Yine de doğru.
Sen daha önce söylemen önemli değil.
söyledim ama.
İkimiz de puan aldık da ilk başta söylesen bilemezdim bu arada. Çok bekliyoruz.
Bak Başak Karahan diyecektim, tamam mı? Sen estetik deyince fikrim değişti.
Kanka bak bir daha kopya verirsen <laughs> seni yatırırım. Ben niye biliyorum ki, ben ağır fanım herhalde herkese.
Bir de bu arada Meryem Can'ın normal fotoğraflarına çok benzemiyor. Çünkü bu kadar saç rengi açık hatırlamıyorum ben onu hiç. Daha koyu sanki saç rengi.
Eski fotoğraflar.
Bu bayağı eski bir fotoğraf.
Ya ben onu da açıkçası kulağından tanıdım. Orkun'u da kulağından tanıdım. Ebelik.
Sen kulaklarına mı bakıyorsun insanların?
Hayır aşkım bak şuraya bakınca gözüm...
Senin fantezin falan var herhalde.
Hayır <laughs> boş yapma. Bakınca gözümde yüzü canlanıyor, anladın mı?
Kulakçı mısın?
Ben fenomenleri kulağından tanımak çekiyorum galiba şu an. <laughs>
<laughs> Hadi bir sonrakine geçelim arkadaşlar.
Geçiyorum. Hazır mıyız?
Tamam, hazırım.
Bunu tanıyamazsın.
Bu kim lan? Buldum.
Ben ben bu videoyu kazanamayacağım bu arada ya.
Buldum. Galiba buldum yani, uyduracağım. Şu an uyduracağım. Kulağına bakıyorum, sen de bak. <laughs>
Senin kulağını çekerim. Herkesin kulağından ne tanıyorsun be?
Aa! Aşkım ne alaka ya? Nereden tanıyayım? Görebildiğim tek şey kulak.
Niye insanların kulağına dikkat edin? Ya insanın kulağına dikkat eden
Kulağına dikkat etmiyorum lan. Kulağına bakınca gözümde canlanıyor diyorum. Kulağına bakmıyorum şu an bu arada. <laughs> Kulağa da kıskanmazsın aşkım, manyak mısın?
kim ki bu? Siyah saçlı bir kız. Kim? Arkadaşlar yoruma yazın, kopya çekeyim.
Bir kişi var aklımda da.
Ben bilemem.
<laughs> Doğru mu değil mi diye teyit etmek istedim sadece.
Bilmiyorum.
He kim? <laughs>
<laughs> üç, iki, bir.
Aa, üç iki bir yap. Feride.
Feride.
Evet doğru.
İlk Eda Biçim diyecektim.
Düşündüm.
O.
Düşündüm. Siyah saçlı kim var diye düşündüm, bildim.
Yemin ederim burada da gözlük.
Tamam, doğru cevap.
Bir şey söyleyeyim mi? Asla bilemezdim. Düşündüm, siyah saçlı böyle ince duruyor. Omuzları falan gözüküyor dedim. Siyah saçlı ve ince birisi buldum. Oh çok şükür.
Ben ilk Eda Biçim zannettim. Sonra son anda sen hadi saysın dediğin an şu gözlüğü fark ettim.
Ben gözlüğü görmedim bu arada.
Ben
Sadece siyah saçlı ve ince zayıf bir fenomenlerden birini diye düşündüm. Oh, oh hadi gelsin.
kaç olduk?
Ben ikiyim.
Ben dördüm. Dört iki evet. Ne bakıyorsun lan hiç görmemiş gibi. <laughs> Geçeyim mi aşkım?
Evet geçelim hadi.
Geçtim. Bu kim lan? Eyvah! Saça bak, bu kim lan?
Kim? Kim?
Dur. Hmm. Ya bizim editçinin sevdiği fenomenleri mi koymuş editçimiz? Onu anlamadım.
Ne alakası var lan?
Yani belki hiç tanımayan birilerini <laughs> seviyordur. Tanıyamayız bilmiyorum. Belki de çok tanınıyordur. Biz tanımıyoruzdur. Belki de şu an tanıyamamışızdır. Hiçbir fikrim yok.
Aşkım yüzü görünmüyor. Çok tanınsa ne olur yani? Ne alaka? <laughs> Tanıyamayız.
Hayır, bence bir siması bir şey yapabilirdi.
Böyle bir sima yok.
Bir dakika ya.
Yani bu kişiler YouTube'da yer edinmiş kişiler.
YouTuber mı? YouTuber mı?
Bak şunu söyleme kardeşim.
YouTube, TikTok, her şey var.
Bir şey kopya verme.
Tamam. Aşkım bir dakikam var. Kafanda düşün. Benim de bir dakikam var. Düşünelim.
Bir dakika değil, otuz saniye. Bir dakika ne?
Ya düşünelim olsun, bir şey olmaz.
Ben buldum.
YouTube'da yer edinmişsin sen. Ha?
Hiç sıfır, dörtte dört gidiyorum ben ha. Evet be Adem baba.
Sen çünkü çok YouTube izliyorsun bu arada.
Evet bu arada arkadaşlar YouTube içeriklerini merak ettiğim için bakıyorum böyle sürekli.
Bu arada benim izlediğim YouTuber'lar kim ben size söyleyeyim mi?
O beyefendi ben.
Tuncer Gizem Avcısı.
Beni delirtiyor ya.
Engin Deniz videoları. Sonra bir de Nigma'yı izliyorum. Ben çok ters köşe bir insanım. Yani dışarıdan bakınca saç makyaj bu kız bu videoları izliyordur derler ya. Yok, ben sürekli böyle değişik değişik videolar izlemeyi çok seviyorum bu arada.
Son beş saniye.
Sen saniye mi tuttun?
üç,
Vay çakal.
Kim bu?
iki, bir.
Kim bu?
Enes Batur.
Enes Batur değildir.
Doğru. Enes
Bildim.
Nasıl Enes?
Batur'du.
Yes.
Enes sakal, bu kadar sakal bıraktı. Saç mı uzattı Enes Batur?
Beni saçı sakalı çok tribe.
Çok eski bir fotoğraf bu arada.
Heh, saçı sakalı beni çok tribe soktu dedim. Kesin eski bir fotoğraftır. Oradan yakaladım. Şu duruş bak. Enes duruşu bak. Yemin ederim.
Fotoğrafın orijinalini görmek çok istiyorum şu an.
Bak. Şöyle gülüyor bak değil mi? Kesin bu.
Şey diyecektim bak bu arada. Egoist Pati mi? Ee, bir şey var. Neydi adı?
Güzel tahmin.
Çok benziyor o da
Güzel o.
Pinti Panda mı?
Enes'e.
Egoist Pati işte oğlum.
Ha.
Sonrakine geçelim ama ben arkadaşlar YouTube izlemeliyim.
O zaman bir dakika verelim.
Bir dakika verelim kanka.
Olabilir. Güzel mantıklı hareketler.
Bir dakikamız olsun. Bir dakikamız olsun.
Çok iyi değil miyiz arkadaşlar? Video gittikçe güncelleşiyor.
YouTube kazanıyorsun tabii, mutlusun.
He? Kazanırım tabii. Kaçım ben lan? O iki.
beş.
<laughs> Ben beş iki.
beşe iki.
<laughs> Yenemezsin ki. Geçeyim mi?
Yani yenerim ya. İzleyelim hadi.
Geçiyorum.
Hadi.
bir, iki, üç. Eyvah. Buldum buldum. Net. Tek. Tek de buldum. Direkt buldum. Galiba buldum.
Kim bu?
Herhalde buldum. Ki...
Eski mi yeni mi fotoğrafı? Var onu söyle kanka.
Bak şimdi gel seninle birlikte ortak çalışma yapalım. Kucağında kedi var. Şimdi kedisi olan erkek bir YouTuber kim olabilir?
Hmm.
Kedisi olan kim kedi besliyor lan? Biri geliyor aklıma saçtan ama değil gibi sanki.
Düşünüyorum.
Son otuz saniye.
Bana da şey gibi geldi. Söyleyelim mi bir şey? Biri gibi geldi de.
Hayır, zamandan sonra.
Söyle be.
Zamandan sonra.
Söyle, merak ettim. Kim diyeceksin?
Ama doğru cevapsa kabul edecek misin?
Hayır. Birini söylüyorsun sonra
He.
Bilemem.
üç.
Ama sonra sen benim cevabımı alıp kullanırsın aşkım.
Tamam o zaman bekle, güvenmiyorsan bana.
Son on saniye.
Eyvah heyecanlandım lan.
Tahmin var değil mi ikinizde?
Evet var mı? Bitiyor bak.
Bir kişi tahmin ediyorum.
üç, iki, bir.
Abdü.
Baturay mı? Enes'in yanındaki var. Abdü kim?
Abdül doğru cevap.
Abdü kim?
Bildim mi yine? <laughs> Deli mi ne?
Delimine.
Ha? Ya deli mi ne? Hiç benzemiyor ki bu fotoğraf.
Saç baba. Saç.
Ben sınıfta kaldım fenomenlerden.
Bir alkış alabilir miyim ya? Feragat ettim feragat.
Aşkım ya ben sınıfta kaldım ya arkadaşlar.
Aşkım sen Facebook'ta mı fenomenlik yapıyorsun?
Bak şu an güncel. Aşkım hayır. Şu an güncel.
Kanka güncel fotoğraf koysanız yine bilemezdim.
Bak hayır, şu anki güncel YouTuber'ların çoğuna bakıyorum. Ben eskiden YouTube izleyen bir izleyici değildim. O yüzden belki de hani insanların geçmişte çok YouTube izliyorlar falan ya.
Olabilir.
Hani dedim ya benim YouTube izlediğim kanallar da farklı biraz.
Şu kız için bir tane Nigma sıkıştırın araya.
Nigma'nın da suratı yok ki <laughs> videolarda.
<laughs> Harbiden.
O zaman şimdi çok tanıdık bir isim.
Tuncer olur ama. Harbi misin? Heyecanlandım.
Tamam.
Geçeyim mi?
Yani senin çok fazla tanıdık. İkinizin de daha doğrusu.
Tamam geçelim.
Geçiyorum.
Buldum. Buna bence direkt say. Sence? Yazıklar olsun sana. Videoyu izlediğinde ne diyeceksin?
Ha, biliyorum bunu ben. Benim arkadaşım.
O zaman üç, iki, bir.
üç iki bir, üç iki bir. Ceren Yaldız.
Aa, yetişemedim ya.
Sen niye söylemedin?
Bilerek söylemedim. Puan alsın benim karım. <laughs> Değil mi? Değil mi tatlım?
Evet.
Uu. Geçeyim mi?
Geçelim.
Okey.
Geçtim. Bunu, ben bunu, bunu da biliyorum.
Ben de biliyorum galiba.
Direkt üç iki bir ver. Yine Sera'ya salayım bari.
Bir de güncel YouTuber'ları da bilirim aslında da. Siz eski fotoğraf falan koyuyorsunuz kardeşim.
Eski fotoğraflar.
Hadi sor bize.
Neci bu?
<laughs> Neci mi?
TikToker. TikToker.
Simitçi.
TikToker.
<laughs> TikToker.
Aa, küpem çıktı.
Sadece TikTok mu yapıyor?
TikToker, işte influencer.
Hepsini yapıyor kanka işte ne?
Ben bilmiyorum da ondan sonra.
Hadi bu.
Sen bilmiyor musun?
üç iki bir de hadi.
O zaman üç, iki, bir.
Cemre Solmaz.
Cemre Solmaz.
Doğru.
Kaçım ben o saymaya gerek yok, sıkıntı yok.
Hadi bir, bir sonrakine geçelim.
Geçeyim mi bir tane? Hazırsan geçiyorum aşko.
Hazırım. Hazırım.
Geçiyorum.
Hı hı.
Geçtim.
Ben birisini tahmin ediyor gibiyim.
Buldum.
Ben buldum gibi.
Bulduysan saysın.
Say- saymasın. Düşünelim aşkım, düşünelim.
Saymasın tamam. Tahminini kulağıma söylemek ister misin? Niye bana
Sen
Ay
söyleyin ki ya?
niye sana söyleyeyim ki?
niye?
<laughs> Ben biliyorum ki çünkü ben tanıyorum valla. Tanıyorum. <laughs>
Ben de tahmin ediyorum.
Söyle kim?
Ben sana diyeyim kanka, ben sana diyeyim. Benim ağzıma da bak.
Ne demek o? <laughs>
Doğru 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 doğru. O anlamıyor, doğru.
Doğru mu?
Evet ben de onu söyleyeceğim.
O zaman sen fikrini değiştirmeye çalış. Bunun kafasını karıştırmaya çalış.
Ben anlamadım bu arada. Sen anladın mı?
Ha, biz biliyoruz, boş ver sen.
Kafasını, kafasını biraz karıştırmaya çalış da.
Aha, uzaylılar kafam karıştı.
Son on saniyeniz
<laughs>
Son on saniye mi?
kaldı.
Tamam hadi. Bunu biliyorum tabii.
Twitch yayıncısı bu. <laughs>
<laughs>
Sala. Bana oynuyor bir de.
üç, iki, bir.
iki bir. Atakan Özyurt.
Atakan Özyurt.
Hayır.
Kim?
İkiniz de yanlış bildiniz bu arada.
Aa, dur bilelim.
Dur, ikinci hak var, bekle.
Bilelim. Allah Allah.
Şey mi lan?
Son on saniyeniz.
Teni de beyaz. Biraz bir saniye ver kanka val.
Dur saniye ver ver.
Öyle mi?
Ha, bu ne lan, on saniyede olma.
Ver ver. Biraz bilelim.
Sen ciddi misin? Ağır fake yedim ha. Ayhan Ak mı şu kuaför çocuk mu?
Gerçekten senin bilebileceğiniz birisi mi dedin buna bana? Birazdan gelecek diye falan.
Yok öyle bir şey demedi.
Yok öyle bir şey demedim.
Onu geçtik.
Hmm.
Ben fake diyorum size.
Sen bu Atakan değil yani.
Yok.
Sen şaka mısın?
Kim var başka?
Enes mi?
Kanka yaptığı bir şeyleri söyler misin?
Şey yapan.
Hı?
Bir şeyler ipucu minik.
İ
Yok abi söylemiyorum.
Minik bir ipucu.
Başta söyledim. Söylemeyeceksiniz dedim. A ile başlıyor ismi.
Aa.
Lan Atakan şey <laughs> Allah Allah.
on beş.
Aa, beynim durdu, beynim durdu. Ne yapıyor bu?
Dur.
Twitch yayıncısı mı?
Yok.
Ne yapıyor? Söyle.
Bilmiyorum ki ama ne yapıyor.
Ne yapıyor?
<laughs> YouTube falan yapıyor ama TikTok.
TikTok'ta yapıyor.
Herhalde.
Kanka oyuncu mu yoksa bu?
Arkadaşlar şu an şu an videoyu durdurup tahmin etmenizi istiyorum. Çıldıracağım şu an çünkü.
Bu Atakan'a çok benziyor bir kere.
Bu Atakan beni inandıramaz.
Ortasında can, cam var.
Ne?
Can mı?
Can. Benim ve soyadının ortasında cam var.
Aa, Can Polat. Kurtlar Vadisi.
<laughs>
<laughs> Laz ya.
Söylüyorum o zaman, ikiniz de bilemediniz.
Orhan.
Söyleme. Nasıl abi?
Kanka bu Atakan değilse ben adımı değiştireceğim.
Şaka şaka, o Atakan'dı bu arada. Başta bildiniz ama fakeledim ben.
İkimiz de puan aldık mı?
Hayır.
İkimiz de Atakan dedik ya.
Güzel fake dedin ama beynim var ya ne biçim yandı.
Evet.
Beynimi yaktı şerefsiz bu çocuğu linçleyin.
Ben düşünüyorum Allah Allah kim? Oyunculara da benzettim bir tık dedim yoksa bizi mi trollüyorsun, oyuncu mu? Anlamadım.
O zaman bir sonrakine geçelim.
Hadi geçelim.
Emin misin? Geçiyorum.
Geçelim artık.
Geçtim.
Bildik. <laughs>
<laughs> Direkt saçından tanıdım ben.
Saçından tanıdım ben de.
Öyle mi? O zaman
Evet.
Evet.
Sayıyor musun dostum?
üç, iki, bir.
Ahmet.
Ahmet Can Dündar.
E, ha,
Aynen.
Dündar.
doğru.
Soyadını da mı söyleyeceğiz lan? Allah Allah.
Evet. <laughs>
Kanka saçından tanıdık ama diğerlerini çok eski koymuşsunuz bazı fotoğrafları.
Şu saç zaten bir Ahmet'te var, bir bende var, bir herkeste, herkeste varmış lan.
Çok klasik bir saç lan, herkeste var.
<laughs> Harbiden düşününce herkeste varmış. Ben bugün yapamadım ama ya. Kayıyor. Kaydım. Ben de tanıdım.
Tanıdım, tanıdım, tanıdım. Ama ama senin kafan karışsın lütfen.
Ama sence o mu?
Belki kız da olabilir bu, saçlarını kısa kestirmiştir.
Sence o mu?
Bence kafan karışsın.
Nereden bildin?
Ya bak karıştı kafası. Gördün mü? <laughs> Ortamdaki herkesin beynini mikser gibi karıştırdım.
Çek. Çek.
Peki o zaman örnek verin.
Senin ellerin ne kadar güzelmiş.
Hı?
Ne çekiyor bu?
Video.
Senin ellerin ne kadar güzelmiş.
<laughs> Aşkım ne çekiyor duymuyor musun?
Sırnaşma lan.
Bir şey anlatayım mı size?
Kalbimi acıdı.
<laughs>
Ne? Ha, yürü git lan. Ha, Allah, ben de anlatırım bak ha.
Biz anlamadık.
Anlatayım mı?
Hayır ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam.
Ya ona ne bakıyorsun?
Sadece sadece şöyle bir şey
O mu izin verecek? Allah Allah.
Hadi izin veriyorum
söyleyeyim.
Hayır dedim bak.
hadi.
Niye?
Hayır. Ben sana anlatma dediğin şeyleri anlattığımda deliriyorsun.
Çok da özel bir şeyimiz değil ki.
Sus lan.
Senin özel bir şey. <laughs> Ne?
Ben de senin özel şeylerini anlatırım.
Hangisini?
<laughs>
<laughs> O zaman bilelim mi artık? Ay ağzım ağrıdı gülmekten ya. Siz beni güldürüyor musunuz yoksa?
Ben güldürüyorum ya aşkım ya.
üç, iki, bir.
Taksi kilos.
Überkiloz. Ben bildim überkiloz.
Sen bildin.
Ben niye bilmiyorum? Taksi kilos dedim.
Yanlış söyledin.
Uber. Uber taksi. Ne? Aynı şey.
Beyin bedava.
Hayır, farklı bir şey söyledin abi.
Uber.
Belki öyle hatırlıyordun.
Uber.
Adamın ismini niye söylemiyormuş?
He, salağım ben.
Ben adamın ismini niye söylemiyorsun abi?
Tamam ya, puan alsam ne olur? Ben on, onda on yapacağım.
Bence öyle bir şey yok yani. Ben burada hiç herhangi birine dedim mi adı?
Ha, ikiniz de doğru bildiniz.
Şöyle böyle. Kanka bilemedi. Adını farklı söyledi.
Tamam tamam bilemeyeyim, puanın yetişemez zaten.
Bana ne?
Her türlü yeniyor şu an
Zaten yetişemez.
Tamam
seni bu arada. <laughs>
Zaten her türlü yeniyorum ben.
olsun.
Ne oldu böyle bir psikopat manyak oldum sonra.
Olabilir, olabilir.
Hırslanmışım son zamanlarda.
Olabilir, olabilir. Her videoda da ben mi kazanacağım? Biraz da aşkım kazansın. Yabancı değil nasıl?
Oo.
Ama videoda yabancı biri olsaydı yerdim onu.
Yabancılarla video çekelim o zaman. Tamam.
O zaman bundan sonraki video yabancılar olsun mu?
Hayır. Ya böyle hevesli kursağında bırakırım. Ne oldu lan? Ee, çekeyim. Sen bunu bil. Ben ne yapacağım biliyor musun? Videonun ortasında açacağım.
Terbiyesizlik yapma ya.
<laughs> Dur, dur. Ee, şey, bir dakika. Dur, dur kafa
Sen yine mi biliyorsun?
Evet.
karışıklığı yapmayın.
<laughs> Bilemezsin.
Kanka bende problem yok, onda var. Bu ağır fan.
Aynen.
Hayır ya, sosyal medya benim işim biliyorum kardeş.
Çok büyük fan. Bir dakika dur.
Bu adamlar da tanındık adamlar ha.
Kanka biliyorum.
Bak sus bak.
Kanka biliyorum.
Bak sus.
Adını hatırlamaya çalışıyorum. Problem orada. Hatta şeye katıldılar şu an. Televizyonda bir yere katıldılar.
Nereye?
Nereye?
Çok güzel hareketlere falan katıldılar ya.
Tebrik ederim. İsmini bul.
Evet.
İşte adını çıkartamıyorum.
İsmini bilemezsen saymam. <laughs>
Mikrofon.
Ne mikrofon ama?
Sarı mikrofon.
<laughs> Yok, nereden çıktı?
Çok, hayır, çok güzel, çok güzel ipucu verdi.
Sarı mikrofon bunlar.
Bak kim olduğunu biliyorsun zaten.
Mehmet mikrofon.
Hayır, hadi hadi. Tamam sen say say. O da yine bilmiyor. O yanlış kişiyi tahmin ediyor herhalde.
Dur, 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 dur. Dur tamam.
O zaman üç, iki, bir.
Mahsun Karaca.
Müzisyen.
Doğru ama rö- röportaj adam.
Müzisyen diye bağırıyor. Müzisyen kim? Kendi müzisyen mi sandın? <laughs>
Hayır. <laughs> Vallahi televizyonda falan görüyorum ama adı aklımda kalmadı.
Evet. Bu arada tanıyordu arkadaşlar. Bir puan verelim mi sizce? Siz yorum atın. Bu videonun devamını haftaya çekeceğiz. Sera'ya puan verelim mi vermeyelim mi?
Bunun için verirsiniz bana puan.
Hatta mikrofon adamı buraya getiriyoruz.
Müzisyen.
<laughs> Alkış.
<laughs>
Şuna bakınca direkt bu ay kiralar iki buçuk oldu. Ben de ne yapayım? Camdan attım. Kız kardeşimin gelinin yanına gittim.
Evet evet.
Direkt böyle canlanıyor video.
O geliyor. Yalan haber videoları. Evet. Seçelim.
Kim lan bu? Aklımda bir isim var.
Benim, benim aklımda isim var. Ama ama Adem bilemesin birazcık lütfen
Var mı?
Sizin camiadan.
ya. Ya niye ipucu veriyorsun ki abi?
Direkt kesinleşti kafamda.
İkinizin de aynı.
Tamam da neden ipucu veriyorsun? Bir tane şeyi ben bileceğim. Hemen ipucuyu patlattın ya.
Adem'e baksana, biliyor adam anasını satayım.
Olsun deseydin ki başka bir şey yapıyor.
YouTube'da yapıyor.
<laughs> Ama başka bir şey yapıyor.
Yapıyor mu bilmiyorum.
Bir tane de ben bilseydim yani.
Kıyamam sana.
Adam her şeyi biliyor zaten. Adam ilk defa bilemiyor gibi oldu. Onda da ipucu verdi. Teessüf ederim. Başka var mı?
Son.
Çok eğlenceli, bitmesin ya.
Bitmesin evet ya. Sonsuz bir fenomen döngüsü koysaydınız hep tahmin etmeye çalışsaydım.
<laughs> Tabii. Hadi.
Arkadaşlar ben biliyorum, arkadaşım zaten.
Sayalım mı?
O zaman siz berabersiniz.
Üç.
İsmini mi söyleyelim yoksa kullanıcı adını mı?
İsmini.
Vay.
<laughs> Ya.
Kullanıcı adı
Kere.
İkisi de çok güzel ama kullanıcı adı daha güzel.
mı? İkisi de çok güzel derken kardeşim.
Sen ne anlatıyorsun birader?
Videosunu çektim onun. <laughs> Onun ne?
E tamam.
Ne yaptın?
Videosunu çektim.
Baya güzel bulmuş gibi bahsediyorsun ama.
Allah Allah. Videosunu çekerken nasıl çektin? Hayranlıkla çektin herhalde ben.
Ne anlatıyorum be birader?
İkisi de çok güzel falan.
İkisi de çok güzel ne demek lan?
İkisi de olur diyeceğine.
Çakal seni, çakal.
Tamam, boş yapmayın, hadi ismini söyle.
Çakal. Oğlum elimize düşme. Bak buradaki ikili bomba bil.
Zaten biraz önce de
Biraz önce anlatmadım, seviyorum ediyorum lan, ne yapacağız?
<laughs> Abartma.
Dün gece içtim bir saat. Evet sen anlat.
keşke bir daha videosunu çeksem.
<laughs> Ne oldu lan?
Biz çok iyi bir ikiliyiz bu arada.
Ne oldu lan?
Utandı.
Oğlum, lan manyak mısın lan?
Kızardın.
Kanka sıkıntı yok, hallederiz. Ben mesaj atarım.
Bak bak hızlı konuşmaya başladı heyecandan.
Sıkıntı yok, sen şey yap.
Kafayı yediniz ama. üç, iki, bir.
Semira Minta.
Aa, ben başka birisini
Aa konuşma.
Yo değil.
düşünmüştüm.
Kim dedin? Söyleseydin.
Değil mi?
Değil.
Ben başka birini düşünmüştüm.
Ne?
Unuttum düşündüğüm ismi.
Aşkım yalan söylemiş.
Ha?
Söyle düşündüğün kişi kimse.
Unuttum.
Nasıl Semira Minta değil kanka? O zaten.
O mu? Oo, bildin.
Sen kimi düşünmüştün?
Ben <laughs> kimseyi düşünmedim.
He? Tamam.
Bu seferlik kapa.
Ayakkabı fırlatayım mı?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma hala abone değilseniz ki biliyorum. Ya kanalımın hala yüzde doksanı arkadaşlar abone olmadan izliyor.
Allah Allah, şu kıza nasıl üzüyorsunuz ya?
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, Instagram hesaplarımız pıt pıt sağda ve solda olacak arkadaşlar. Onlara da gidip takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Ee, kanalımın shorts videolar bölümünde de bir sürü shorts videolarım var. Çok izleniyorlar zaten ama yine siz de gidin bir bakın. Bay bay.
Patlama efekti isterim buraya.